Selamünaleyküm. Osmanoğlu Yardımlaşma Derneği olarak deprem bölgesinde aktif halde çalışmaya devam ediyoruz. Aşhanemizde aktif halde yemek, fakir ailelere aktif halde yemek dağıtmaya devam ediyoruz. Malum Kurban Bayramı yaklaşıyor. Fakirin de kursağından et geçmesi için kurban bağışlarınızı bekliyoruz. Kurban bağışlarının bir miktarı aşhanemizde yemek halinde, öbür yarısı ise fakir ailelere dağıtılacaktır. Kurban bedelimiz 11.500 TL'dir. Şimdiden Allah kabul etsin.
Osmanoğlu Yardımlaşma Derneği olarak Afrika Tanzanya'da kurban kesimlerini yapacağımız ikinci bölgemizdeyiz. Sizlerden almış olduğumuz vekaletlerle burada hem insani hem İslami hizmetlerimize devam ediyoruz. Kurban Bayramı'nda vekaletleriniz ile kesimleri yapacağımız büyükbaş ve küçükbaş kurban alımlarımıza veteriner uzman ekip arkadaşlarımızla birlikte kurbanlarımızın kontrollerini sağlayarak alımlarınıza devam ediyoruz. Sizler de güvenli bir şekilde Osmanoğlu Yardımlaşma Derneği'ne kurban vekaletlerinizi teslim edebilirsiniz. Bu vesileyle Osmanoğlu Yardımlaşma Derneği ekiplerine WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Osmanoğlu Yardımlaşma Derneği olarak Mısır Al-Hayr Vakfı ile ortaklaşa yürüttüğümüz Gazze için vacip kurban organizasyonu doğrultusunda hijyenik ve helal kesim yaparak siz değerli bağışçılarımızdan gelen hisseleri en doğru şekilde Gazze'li kardeşlerimize ulaştırmak için çalışmalarımız devam etmektedir. Dağıtım önceliğimiz Gazze içerisinde kavurma konserve şeklinde olmakla birlikte Mısır'da hastane ve yurtlarda tedavi gören Gazze'li ailelere Mısır Kızılay'ı ve Mısır Al-Hayr Vakfı ile birlikte Filistin Büyükelçiliği'nin gözetiminde dağıtımlarımız olacaktır. Gazze'ye vereceğiniz vacip kurbanlarınızı 9300 lira olarak resmi hesaplarımıza gönderirken açıklama kısmına isim soyisim ve iletişim bilgileri yazmanız yeterli olacaktır. Vekalet için size dönüş sağlanacaktır ve kesim sonrası video görüntülerini size özel olarak gönderilecektir. Allah kabul etsin inşallah. Osmanoğlu Yardımlaşma Derneği olarak hayırda yarışmaya devam ediyoruz.
يا أهل غزة كبروا.